Eğleniyor, eğleniyor.
Szymański skorer değildirler.
Szymański kaleyi bulamaz. Hocam Mauro Icardi. Berkan Icardi lan.
Hayır. Dzeko. Dzeko vur oğlum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Farklı bir şey yapıyoruz. Çok farklı, hem de kimle? Editörüm Berke ile birlikte. Berke hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün arkadaşlar özgür takımlarla ceza sahasına girmeye çalışıyoruz yapıyoruz. Hem de Galatasaray Fenerbahçe özel. Berke ne haber çiçeğim?
Evet. Ya abi senden.
İyi ne olsun gülüm. Kadromu kuruyorum ben. Beni rahatsız etmezsen sevinirim.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Kaleye ben Torreira'yı aldım.
Maçın aslında
Haberin olsun. Sen şeye göbe şeyi mi alayım?
Ben de Fred'i aldım.
Berkan'ı mı alayım? Sen seversin.
<laughs> Kararım yıkanıyor.
Şimdi <laughs> hocam buraya bunu aldık, tamam mı? Kerem de vurur. O da şimdi göbeğe alacağım oyuncunun iyi olması lazım.
Ben Tadic var abi. 50 metre atar.
Aha, Oliveira var. Bilir misin Oliveira'yı?
En çok Ziyech'ten korkuyorum ben.
Ben harika bir kadro kurdum bu arada. Kaan Ayhan'ın yerine Aurier'i alayım da Aurier vurur lan. Tamam, ben aldım.
Bence ben sürpriz birini vuracağım lan.
Bu nasıl kadro lan? Gay kadrosu yapmışsın.
Abi orta sahadan vuracağız ya. Herkes orta sahaya çekti.
Sizin takımda en iyi şut vuran forvet Serdar Dursun mu?
Evet.
<laughs>
<laughs> Niye beğenemedin abi? Çok güzel forvet.
Maça saatler kaldı Berkeciğim.
Evet.
Sence bu maç tamamlanır mı?
Abi çok zor ihtimal ama tamamlar ya Galatasaray'ın. Fener'de olsa zor ihtimaldi var ya.
Ya çirkef olduğunuzu kabul ediyorsun.
Hayır da yani bazı aksaklardan dolayı mesela Icardi el hareketi çekebilir tribüne falan.
El çekmiyor, elini şeyine götürüyor.
<laughs> Terbiyesiz işte.
Icardi 50 metre deneyeceğim. İsmail Yüksek'e çeker misin bebeğim?
Çektim. Çektim. Çektim.
Mauro Icardi. Oo.
Oy Fred'in de Fred'im.
Ya oynuyor ya.
Hadi Serdar'a yollayın.
Hadi bakalım. Şimdi hocam İrfan.
Evet. Serdar ulaşamadan gitti.
Bayağı iyiydi. Hocam Sneijder'imi özledim. <laughs> Ben Sneijder'i de alabilirdim ya.
Ben de Alex'i mi? Ben de Alex istiyorum abi.
Oyun Alex'i Legend'dan saymıyor gülüm ya.
Abi hain Konami.
Aga be. Ulan bu Fenerlerin yüzü neden gülmüyor be?
Galiba nasıl diyeyim efsanemizi bir şey yapmadılar ya.
Vallahi sizden yana bir tane efsane yok ha.
Carlos var Carlos.
He Carlos doğru.
Ya.
Doğru.
Hakkımızı yedirtmeyiz. Cengiz! Ayağıma vurdu.
Lan ne alaka Cengiz ya?
Oha adam öldü ya.
İşe bak ya. Kerem Baba Mertens'i gördü.
Hayır.
Dries Mertens.
Kaleci.
Gel gülüm gel gel.
Gel. Ziyech mi Tadic mi?
Bakalım Icardi'ymiş.
O ne yapıyor abi?
Eğleniyor. Eğleniyor abisi. Oha.
Oo, Fred'in de Fred'im.
Görüyor musun lan manyak Fred'i?
Evet.
Oo çalım güzeldi ha.
Abi abi. Her zaman.
Tamam. Nelson hocam Kerem'e.
İrfan.
İsmail değil mi?
İrfan. Onun avradını.
Baba gel lan vs gel.
Geldim geldim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Köyüne dön, köyüne dön. Hocam.
Ya istediğim olmadı ya.
<laughs> Oğlum manyak kayıyor bir de.
<laughs>
VS'de kaymak karaktersizlikle arkadaşlar, bu karaktersizlik yaptı ama içine kırdım.
Abi bu derbi derbi.
Ha tamam.
Derbide kayacaksın tabii ki.
Tamam kardeşim.
Özgür mısın? SZYMANSKI skorer değildirler.
SZYMANSKI kaleyi bulamaz o.
Oy SZYMANSKI! Kaleyi bulamaz dedi. 50, 30 metre salladı.
<laughs> 50 diyecekti bir ara da. Ölçelim bir saniye kardeşim.
Abi elimizden yürümüş.
35 35 35 bir şey.
Ay 35'tir.
35 50 ne ya?
SZYMANSKI attı biraz.
Senin gözün 50 görmemiş, gel.
<laughs> Çektim önünü.
Gel abi sana 50 göstersin gel. Ah mesela
Icardi kim abi? Icardi kim?
kocan.
Göreceğiz.
Hemen editler. Aşkın olayım.
Evet burası kesildi arkadaşlar.
<laughs> Hocam.
Abi sen de gol at da Serdar Dursun yapsın o başlangıç vuruşunu.
Oğlum ben gole atayım mısın? Tamam atayım gel. Gel. Çok istedim manyak ya.
At abi hadi. Ben başlangıç vuruşu kullanmak istiyorum.
Dursun. Hocam.
Tüh!
Şimdi Icardi kafayla indirdi.
İsmail yapar mısın?
Kerem bıraktı Mertens'e.
BK var abi. İrfan Can! Ah be.
Oho sonra abi 80 tane şut çektim cümleleri. Öyle hoş olmayan cümleler yakışmıyor hocam.
Ama öyle yani.
Şimdi hocam Icardi'cim indirir misin gülüm?
Atacağım bir 50 metre. Icardi kim abi? Hadi SZYMANSKI ikinci at.
Kocam.
Abi şut çok kötü.
Her bu soruyu sorduğunda ben cevaplayacağım. <laughs>
Hayda. Çok zor ya. Hadi bu sefer şeye güvenelim. Eyvah.
Oğlum Icardi'ye bak ya.
Oğlum adam ortada savaşıyor ya.
Oğlum var ya söz konusu Fener olsun ya. Hakim Ziyech!
Eyvah hayır bu da vurdurtmayın.
Ah be.
Torbacı adam şey vurdurursunuz ya.
Oğlum bombacı değil hapçı Ziyech. Manyak.
Harbiden öyle bir güç var ki adamda.
Oğlum öyle. <laughs> Onlarınki bombacı bizimki torbacı. <laughs>
<laughs> İrfan'a bak.
Ya bunlar var ya zamanı geçirmeye yönelik hareketler.
Ve
Çirkin çirkin işler ya.
1-0 yeniyoruz. İrfan.
Hayır bir şey yok hocam Kerem. Aha.
Biliyordum oraya atacağını. Tadic alışık burada anlatmaya.
Sadece sorsana alışık mısın diye bir Allah aşkına.
Abi var bir tane böyle böylelikle izlemedin mi?
Ligde mi attı?
Evet.
Şampiyonluk golü müydü?
Ama kale boştu.
<laughs> Hocam Kerem şurada hocam Hakim Ziyech'i gördük. Hakim Ziyech aldı.
Evet.
Ananı hakim ha.
Torbaya fazla kaçırmış.
Afyonu patlamamış.
Lan nereye atıyorsunuz? Bak, inanılmaz bir yeri gördüm. Aa ben neyim ya?
Of sen harika bir detaysın ya.
Bak bir de şurayı gördüm abi, görüyor musun?
Wow, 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 wow.
Ya hayır ya, tüm planım gitti.
Yemin ederim erkek. Hocam faul.
Ya hocam yine kullanıyorlar işte. Böyle şampiyonlar.
Aa, bak bak lan, bak lan. Bak.
Al.
Tertemiz müdahale.
Oho arıyor almışlar.
<laughs>
Toz yapıyorlar ya. Böyle bir şey var mı?
Ufacık oğlan, ufacık oğlan. Aha.
Hocam ekran değiştir. Topun başında Ziyech var da.
Icardi vurur mu abi?
Kerem de vurur. Oliveira da vurur. Bro Oliveira'nın yeri.
Abi Kerem'de öyle yaprak, Kerem'de öyle yaprak var ama.
Demirbay'da mı?
Evet.
Tamam atsın. Kerem. Sergio Oliveira. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Kerem Selçuk.
Cümleyi kuramadığı için şuta yanlış bastım. Garip bir şey oldu.
<laughs> Baba baba oldu.
Allah'ım. Niye bok gibi kullandım acaba ben? Neyse seni affettiğim için böyleydi belki.
Abi.
Bir daha affetmeyeceğim, tamam mı?
Ama Serdar Dursun için affetmeyecek abi.
Lan bir göndersene lan bir 50 metre.
Çekil abi şuradan bir.
Ben çekildim, hadi göndersen.
Geldi. Lan vursana bir saat 200.
<laughs> Ya o adamı hareket bile ettirmedim.
Kırmı kaldırıyorsun.
Şimdi reis dakikalar 47. Icardi baba.
Evet, Icardi baba öldü.
Ver Oliveira'yı, ver kardeşim ver. Hocam Oliveira şurada gördü baba Icardi. Icardi Kerem'e. Of verdi.
Verdim de verdim ya.
Sen niye VS gelmiyorsun benden?
Abi atlama gelmedi ya.
Oho. Hocam Icardi bıraktı Kerem'e.
Gel abi hadi. Yat aşağı.
Gel abi hadi mi? Arkandayım lan, gelemedim bile.
Yat, yat aşağı.
O nasıl gel abi?
<laughs> Gördüğünü sapladım.
O nasıl bir VS? Karşıya gelmedim bile.
Gelmeden çalım atarım.
Manyak arkandaydım, dümdüz öne gittin, yat aşağı diyorsun. Dingil ya.
Anasını satayım.
Al. Ulan.
Abi Icardi kim ya?
Kocan.
Penaltılar olmasa.
Ya işte bana illa Instagram editi çıkartacak.
Ciku var Ciku. Demiş ki maçı kazanmamız lazım bir şey gururumuz için.
<laughs>
Abi.
Ulan İsmail Kartal bile demiş ki ulan ne gururu am. <laughs>
Demiş ki matematiksel olarak şampiyonluk şansımız var.
Şey verir misin gülüm?
Serdar artık kale bulaşıklı olsun ya.
Hocam Aurier, Icardi, Icardi.
Cıkım da cıkım ya.
Geldik. Aldık, çok güzel.
Lan!
Hocam Mauro Icardi. Oha oha.
Oy Fred'e bak. Adam Galatasaray nefreti var ya. Allah seni ne yapsın o sahne.
O nasıl bir kurtarıştı lan?
Abi normal kaleci olsa ha onu.
Vallahi billahi şuna bakar mısın ya?
O abi 90'da gelmiş.
Manyak Fred. Mertens gel hayatım. Gel bir tanem. Dries Mertens. Bu şutların adamı.
Korner gol mü?
Mertens korner gol kardeşim.
Hadi bakayım.
Hatta Icardi korner gol atıyorum. 10.000 izlenme artısı olacak.
10 milyon.
10.000 lan, ne 10 milyon?
Milyon milyon.
Girdi.
Evet. Yüreğine inandık.
Oo! Çok güzel gitti. Çok güzel gitti.
Fena, fena değildi.
Ah be, aşkın olayım.
Kornerin olayım. Biraz değişik yapmak istiyorum ben.
Değişiklik mi yapmak istiyorsun?
Evet.
Ulan ben değişiklik yapacağım oyuncu yok lan.
Ben forvetleri süreceğim. 3 tane forvet aynı anda sokuyorum.
Benim forvetim yok. Icardi mi oynasın kardeş?
Şöyle 3 forveti dik oraya.
Oğlum var ya, sizden çok şey bekliyorum ha. 2 tane seklem aldım. Allah belamı versin.
Orta saha hattında biliyor musun?
Kim abi?
Ndombele Berkan.
<laughs>
İzle şimdi. Savaşı izle. Ulan bizim maçta da bir önceki maçta Aurier girdi.
Bende panik adam var.
Ndombele deyip duruyor manyak spiker.
Evet. Vallahi mi abi?
Valla maç boyunca Ndombele dedi adama.
Duymadım onu. Ben spiker yok.
Hocam.
Ha, panik adam.
Ver gülüm.
Eyvah.
Apo geliyor. Apo geliyor.
Allah.
Oo kaymaç ne lan?
O. Hayır.
Icardi. Oha sol ayağınla vurma.
Allah.
Van'dan arasını sevdim. Yapma.
Abi adam şimdi izlersin ne diyeceksin?
Yapma, sol ayağınla niye vurursun manyak?
Dzeko daha iyi.
Nelson lan. Dzeko kim ya?
Batshuayi dönersin.
İşte bak.
Seversin buraları.
Evet. Evet. Evet hocam bayağı sever. Bayağı.
Adam kolu çıktı.
Hocam Torreira. Bugün 7 gol haricinde başarılı forvette. Ne forvetten kaleci lan.
Forvet mi? <laughs>
Hocam Zaha.
Transfer çalımı.
Gördün mü çalımı?
<laughs> Transfer çalımı aga.
İşte. <laughs> Ver lan.
Attım şöyle.
Hocam Nelson, Aurier, Aurier'den Berkan'a.
Lan.
Berkan. Harika takım oyunu Icardi, Berkan.
Yapmayın lan.
Aurier.
Hayır.
Bıraktı. Berkan Kutlu.
Ay. Lan bir dur sen de ya.
Oğlum lan yemiyor lan.
Burada da çıkıyor ya.
Vallahi billahi. Haydi oğlum. Hadi.
Hadi 3 forvet soktuk o kadar. Atın birini
Apo niye geriye oynuyorsun Apo? Baba Icardi. Icardi'den baba Zaha'ya. Zaha. Ndombele.
Ndombele.
Zaha. Zaha.
Hayır.
Wilfred.
Aa, Djiku. O şerefsizden gol yemek.
Lan yeter artık senden ne çektik be. Sergio Oli ananı da ver ya.
Abi kaleye bulmuş taşını abi.
Ha. Bu ne oğlum? 1-0 maç mı olur lan?
<laughs> Büyülenmiş maç.
Ortada bir tane gol yok adam akıllı. Hadi.
Szymanski var. Szymanski. 35 metre.
Ona.
Bir de 50 metre yazak ya abi.
Haydi Apo. Baba Oliveira. Zaha. Şöyle gördü Icardi'yi. Icardi. İndi Berkan'a. Berkan.
Hayır.
Icardi! Mauro Icardi!
Kayarak attı adam ya.
Mauro kayarak attı. Kaydı. Aşkın olayım. Oğlum.
Kardeşim maçı sal bizi ya.
Icardi kim kim dedin, adam kayarak attı. Kayarak bak. Uf. Mauro Icardi oğlum.
Abi böyle bir giriş var ya.
Büyüğün geldi büyüğün. Güzel güzel.
İnanmıyorum.
Karşılığını verdik yine Berke'nin.
Abi Dzeko 50 metre. Cevabını verecek.
Dzeko 50 metre atar mı lan? Lan şov gelir mi lan Berke?
Geldi bak abi. Ananı avradını ya. Biraz daha vursaydım keşke.
Hocam Aurier. Şöyle gördü hocam. TT. TT mi lan o? Hocam Berkan.
Görmedim valla.
Ndombele.
İsmail.
Lan!
Dzeko. Dzeko vur oğlum.
Ay bir şey bir şey bir şey. Haydi Icardi. Başarının işi bitir.
Dzeko bitecek. Dzeko.
Torreira. Şimdi hocam Icardi'ye.
Bonucci var abi orada.
Oliveira bıraktı Berkan'a. Berkan'dan TT'ye.
Lan.
TT geldi.
Ayaksız ayaksız alırsınız ondan.
TT. Ay şöyle için.
Ayaksız.
Vallahi ayaksız değil kafasız aklına tükürdüğüm. Hocam Nelson bıraktı Berkan'a.
Allah belanı.
Ya bitirme.
Bitirme ya, gole gidiyorum ya.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Evet Berkeciğim, eline koluna sağlık kardeşim.
Senin de abi.
Sen SZYMANSKI ile attın ama ben de Icardi ile kaydım işte, yapacak bir şey yok.
Abi benimki 35 metre şimdi seninki 10 metre falan.
Ama kayarak atıyorum. Ayakta olsam neler yapardım ya.
Allah korusun.
Kaydım. Fener'e doğru güzel bir kayış sergiledim yani.
Allah. Ne? Gerçek maçta biz kayacağız.
<laughs> Bakacağız, saatlere kaldı. Hocam Berke kendi kanalını koydu. Abone olun Berke'ye. Videoyu da beğenin. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.